Son yirmi iki yılda üretim ve teknoloji geliştirmede elde ettiğimiz büyük kazanımlarla yatırım, istihdam, üretim, icat ve ihracat rotasında büyüme yolculuğumuza, kalkınma yolculuğumuza emin adımlarla ilerliyoruz. Ekonomimiz on yedi çeyrektir kesintisiz büyüme kaydetti. Yıllıklandırılmış milli gelirimiz bir trilyon iki yüz altmış milyar dolara ulaştı. İhracatta iki yüz altmış iki milyar dolarla Cumhuriyet tarihimizin en yüksek seviyelerindeyiz. İhracat odaklı üretim altyapımız, güçlü yan sanayi ve tedarik zincirimizle ticari araç üretiminde Avrupa'da lider üreticiyiz. Güçlü markalarımız ve uluslararası standartlara uyumu mümkün kılan üretim altyapımızla Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük beyaz eşya üreticisiyiz. Sanayinin birçok koluna kritik aramalı tedarik eden demir çelik üretiminde Avrupa'da ilk iki ülke arasında yer alıyoruz. Artan yenilenebilir enerji yatırımlarıyla önem kazanan güneş paneli üretiminde Avrupa'da lideriz. Küresel üretim üssü rolünü her geçen gün perçinleyen Türkiye, bugün Çin'den sonra Orta Avrupa'ya kadar uzanan kuşakta en fazla sayıda ürünü en fazla ülkeye rekabetçi şekilde ihraç edebilen ülkedir. Biliyoruz ki sanayicilerimizin en büyük kaygılarından biri doğru yetkinliklere sahip çalışanları temin edebilmek. Bunu aşmak üzere O S B'lerimizde seksen beş meslek lisesi ve yirmi üç meslek yüksekokulu nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamakta önemli rol üstleniyor. Ekol kırk iki Yazılım Okulları, Milli Teknoloji Akademisi bünyesinde yürüttüğümüz sektör kampüste ve uzmanlık programlarıyla gençlerimizi geleceğin mesleklerine ve yetkinliklerine hazırlıyoruz. Sanayimizin rekabetçiliğini, sürdürülebilir üretim altyapısını besleyecek programları adım adım devreye alıyoruz. Dünya Bankası ile sürdürdüğümüz Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri Projesi kapsamında önümüzdeki yıl O S B'lerimizin altı milyar üç yüz milyon liralık yeşil altyapı yatırımlarını destekleyeceğiz. Yeni kurulan O S B'lerimizin hızlı kamulaştırma ve altyapı inşası için ihtiyaç duyacakları kaynağa ulaşmalarını sağlayacak ön tahsis uygulamasını da aynı kurallar kapsamında yürütüyoruz. Uygulamanın ilk iki ayında dört yüz elli beş yatırım yeri için bin yirmi beş tahsis ve iki milyon yüz bin metrekare alan için yüz kırk beş ön tahsis başvurusu almış olmamız yatırımcıların gösterdiği yüksek ilginin ispatı niteliğinde. Sizlerden beklentimiz tüm bu programların sunduğu fırsatlardan en üst düzeyde yararlanmanız. Ülkemizi yeni yüksek teknoloji yatırımlarıyla hep birlikte buluşturmayı amaçlıyoruz. Bizim tarafımız bir, hayallerimiz bir, hedefimiz bir, istikametimiz bir ve beraber. Ülkemiz sanayini rekabetçi ve sürdürülebilir bir temelde daha da güçlendirmek için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bizler ekibimizle birlikte her daim yanınızdayız, yakınınızdayız.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın olurları ile bugün Türkiye'de organize sanayi bölgesi olmayan ilimiz kalmadı hamdolsun.
üç yüz altmış üçü Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, kırk ikisi Tarım ve Orman Bakanlığımıza bağlı olmak üzere ülkemizdeki organize sanayi bölgelerimizin sayısı dört yüz beşe ulaştı. Sadece son bir yılda on bir yeni organize sanayi bölgesi kuruldu. Yine ilk on bir ayda organize sanayi bölgelerimizde beş yüzden fazla yeni sanayi parseli üretime kazandırıldı. Böylece organize sanayi bölgelerimizde üretim yapan fabrika sayımız altmış sekiz bini aştı. Bugün organize sanayi bölgelerimiz ülkemizin toplam sanayi üretiminin yüzde kırk beşini gerçekleştirerek Türk sanayisinin lokomotif gücü haline geldi. İstihdamda ise bu yıl yeni rekorlar kırdık. Organize sanayi bölgelerimiz yılbaşından bu yana yetmiş binin üzerinde yeni istihdam sağlayarak iki milyon yedi yüz bin kişiyle Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı. O S B'lerdeki toplam kadın çalışan sayımız ise altı yüz elli binin üzerine çıktı. Artık sadece fiyata dayalı rekabet döneminden verimliliğe, dijitalleşmeye, daha yüksek katma değerli üretim ve ihracata dayalı rekabet dönemine fiilen geçmiş durumdayız. Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluş olarak biz de seksen bir ilimizdeki dört yüz beş organize sanayi bölgemizin altmış sekiz bin fabrikamızın bu yeni döneme adapte olmalarına katkı sağlamak için yo- yoğun bir çalışma programı yürütüyoruz.